Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlere elmas, zümrüt ve altının nasıl kasıldığını en ince detayına kadar göstermeye çalışacağım. Bu konu hakkında çok soru soran olmuştu. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Sizler de bu tarz bilgileri kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım. İlk olarak elmas ve zümrütün ortak olarak kasılabileceği alanlardan bahsedelim arkadaşlar. İlk maddemiz turnuva. Turnuva 1 levelinden 50 leveline kadar çok önemli bir şey arkadaşlar. Her turnuvada 5 adet kazanma hakkınız oluyor ve kazanırsanız 300 elmasa yakın elmas alıyorsunuz. Yanında da bazen zümrüt veriyor arkadaşlar, bazen altın veriyor. Bazen menajer parası veriyordu ama artık menajer parası vermiyor maalesef. O şekilde arkadaşlar, yani turnuvada sona kadar gitmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Yani 5 tane kazanma hakkınız var. Bu 5'ini de kazanın arkadaşlar. Yanında da tabii paketler falan veriyor. Onlar da cidden çok güzel oluyor. Hemen diğer maddemize geçelim. Diğer maddemiz sezon sıralaması arkadaşlar. Sezonda da eğer elmas ve zümrüt istiyorsanız sezonda mutlaka sıralamaya girmeye çalışın arkadaşlar. Şu anda ben Şampiyonlar Ligi 1'deyim ve ilk 10'da kalmaya çalışacağım. İlk 10'a ödül var. İlk 10'da kalırsam gördüğünüz gibi 550 elmasla 1000 elmas arası elmas alıyorum. Yanında da işte 100 zümrüt falan alacağım arkadaşlar. İnşallah kalabilirim. O şekilde sizler de şampiyon, yani hangi ligdeyseniz o ligin sıralamasında olmaya çalışın arkadaşlar. Diğer maddemizde arkadaşlar normal etkinlik sıralaması. Etkinlik sıralamasından da cidden çok güzel elmaslar geliyor. 50 level altıysanız mutlaka girin etkinlik sıralamasına. 50 level olunca biraz daha işiniz zorlaşıyor. Çünkü gördüğünüz gibi hemen şöyle bir yukarılara çıkayım. Yani 100 elması alabilmek için bile şu anda 3300 puan falan kasmak gerekiyor arkadaşlar. Birincisi zaten 16.000'i şimdiden kasmış. Bu şekilde güç etkinliği var bir de arkadaşlar. Burada bayağı bir güç kastığım için 19. sıraya kadar geldim. 175 elmas, 45'te zümrüt diyor. İnşallah buradan da iyi bir elmaslı zümrüt kaldırabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonraki maddemiz reklam izleme. Reklam izleme şurası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kostüm paketi. Ücretsiz paketi de izleyin arkadaşlar. Karakterlerinizin kartları tamamlanır. Güzel olur. Ücretsiz hediyeyi de izleyin. Ama şu ikisini çok tavsiye etmiyorum. Sağdaki ikisini. Yani biraz zaman kaybı gibi bir şey. Çok iyi bir şeyler vermiyor çünkü buralardan. Buradan arkadaşlar mesela ben az önce 21 elmas aldım. Kostümleriniz tamamsa veya nadir karakterleriniz tamamsa bu sonuncu adımdaki yerden de elmas alıyorsunuz. Gayet güzel oluyor. Yani değilse bile 3 saatte bir 14 elması buradan alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu kaçırmamanızı öneririm.
Bir tane daha reklam izleme yerimiz var. Orası da burası arkadaşlar. Burada da her gün oluyor. Yani her gün şu 5 zümrütü ben mutlaka alırım arkadaşlar. Sizlere de almanızı tavsiye ederim. Başka kariyer var arkadaşlar. Kariyerde de gördüğünüz gibi 50 zümrüt burada almışım. 40 zümrüt, aman 40 elmas burada almışım. Burası da elmas ve zümrüt alabileceğiniz başka bir yer. Evet, elmas ve zümrütü ortak olarak kasabileceğimiz alanlar bitti arkadaşlar. Şimdi sizlere elmas ve zümrütün tek tek kasılabileceği alanları göstereyim. Önce elmastan başlayalım arkadaşlar. Elmas yetenekler kısmına girdim. Yine yetenekler donacak sanırsam. En sağa tıkladım arkadaşlar. Şu donma geçince ben videoyu devam ettireyim en iyisi. Evet gençler, ilk maddemiz yetenek satma. Gördüğünüz gibi buradan işinize yaramayan yetenekleri satıp 5'er elmas alabilirsiniz. Her yetenek başına 5 elmas gördüğünüz gibi. Şu an bende 1117 yetenek varmış. Yani 1000 tanesi işime yaramayan yetenek desek 5000 elmas alabilirim. Ama aşırıya kaçmamanızı öneririm. Çünkü çok fazla yetenek satarsanız istediğiniz yeteneklerin gelmeme olasılığı oluyor arkadaşlar. Yani mesela siz kızıl göze olan ekstra zamanı sattınız arkadaşlar. Yetenek paketi açarken bu yetenek size tekrar gelecek arkadaşlar. Bu da diğer istediğiniz yeteneklerin çıkma olasılığını düşürecek. Yani çok ihtiyacınız olduğu zamanlarda yetenek satma işine başvurun arkadaşlar. Diğer maddemize geçelim. Takım kutusu. Her hafta mutlaka takım kutusu ödüllerini alın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son takıma ne yazmışım bilmiyorum ama her neyse. Gördüğünüz gibi 3 tane takım kutusu var ve o 3 takım kutusunu da almanızı öneririm. Tabii ki en çok da 3. takım kutusunu almanızı öneririm. Çünkü oradan yani 100 ile 150 arası elmas geliyor. Hatta 150'nin de üstüne çıkıyor bazen. Yanında tabii efsanevi paket falan da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Takım kutusu da cidden önemli bir şey. Hepinize öneriyorum, yapmayanlar varsa. Takım olmayan arkadaşlar için de geçerli. Bir tane rastgele takıma girip 3 tane takım kutusunu da kasın arkadaşlar. Ödüllerinizi alın. Şimdi elmasla olan işimiz bitti. Zümrüt'e geçelim arkadaşlar. Zümrüt'te nerelerden kasabiliriz? Yani sadece zümrütü anlatıyorum. Zümrüt'ü maçın oyuncusundan alabiliriz arkadaşlar. Fakat şu an maçın oyuncusunda vermiyor. Eski maçın oyuncusunda veriyordu. Yani bu nasıl bir gidişat izler Masomo bilmiyorum ama eski maçın oyuncusu gelirse ve çok zümrüte ihtiyacınız varsa arkadaşlar maçın oyuncusundan da alabilirsiniz. Yaklaşık 100 ile 200 arası zümrüt alabiliyorsunuz sona kadar giderseniz. O şekilde arkadaşlar elmas ve zümrütle işimiz şimdi tamamen bitti. Altına geçelim arkadaşlar. Altını da çok soran oluyordu.
Altında arkadaşlar ilk söyleyeceğim olay, her maça girdiğinizde, yani mesela etkinlik kasacaksınız, puan ustası kasacaksınız, türbün kralı kasacaksınız. Altın yağmurunda da geçerli bu. Kasacağınız zaman arkadaşlar 2x altını mutlaka basın. Ben sürekli basıyorum arkadaşlar. Mesela puan kasacağım, 3 kat puan yanında 2 kat altın. Taraftar kasacağım, 2 kat taraftar yanında 2 kat altın mutlaka alıyorum. Yani 3 zümrüt sadece. 3 zümrüt size çok dokunmaz arkadaşlar. O şekilde 2 kat altını mutlaka kullanın. Gördüğünüz gibi ben de bu sayede 4 milyon, hatta 4,5 milyon altın kasmışım arkadaşlar. Diğer altın kasma yerimizde Altın Yağmuru ve Türbün Kralı arkadaşlar. Altın Yağmuru'nda eskiden cidden çok fazla altın veriyordu. Yani 600 bin altına kadar veriyordu. Fakat şu anda bayağı bir düşürdüler maalesef ki. Yani hatırladığım kadarıyla 300 bine mi 200 bine mi ne düştü arkadaşlar. Ama yine iyi bir rakam. Sonunda da efsanevi sandık alıyorsunuz. Yani Altın Yağmuru'nda sona kadar gitmenizi tavsiye ederim. Bu Altın Yağmuru'yla alakalı bir taktiğimiz var arkadaşlar. Bilmeyenler için kanalıma girip ilk ikinci videomu izlerlerse öğrenebilirler. İki maç kazanıp bir maç, pardon. Bir maç kazanıp iki maçı çıkıyoruz arkadaşlar. Orada daha detaylı anlattım. İzleyebilirsiniz. Diğer bir maddemiz de Türbün Kralı arkadaşlar. Şu anda Türbün Kralı yok ama üstün körü anlatayım. Türbün Kralı'nda da arkadaşlar sanırsam 180 bin taraftar toplayınca 200 bin altın veriyor arkadaşlar. Yani bir altın yağmuru etkinliğinden alabileceğimiz altının neredeyse hepsini oradan da alabiliyoruz. Onu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Evet gençler, bilgimiz bu kadardı. Zümrüt, altın ve elmasın kasılabileceği her yeri sizlere söylemeye çalıştım. Yani aklıma başka bir yer gelmedi. Zaten sanırsam başka bir yerde yok arkadaşlar. Yani her yeri inceledim, yazdım falan. O şekilde. Neyse şimdi paketlerimiz var. Sizlerle birlikte bu paketleri alalım. Paketler ve sandık tabii ki. Öncelikle kostüm paketinden başlayalım bakalım. Elmasla alakalı bir şey daha söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi buradan 8 elmas aldım arkadaşlar. Kostüm ve mesela karakterlerinizi ve kostümlerinizi erken zamanlarda tamamlarsanız kostüm paketlerinden, efsanevi paketlerden, mega paketlerden de elmas alabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde az önce benim aldığım gibi kostümlerimin çoğu tamamlandığı için elmasa dönüştü. O şekilde arkadaşlar. Şimdi yetenek paketimizi açtık. Karakter paketi efsanevimiz var. Bunu da açalım hızlı hızlı. Yıkım Lordumuza son 32 mi? Aynen arkadaşlar, son 32 kartı kalmış. Çok güzel. Efsanevi paketimizi açalım bakalım. Hızlı hızlı açıyorum.
Başka ne varmış? Efsanevi sandık. Bakalım bundan ne alacağız? Haydi bakalım. 55 elmas yetenek paketi ve 45 zümrüt. Gördüğünüz gibi. Evet, gök muhafıza bir adet büyük kale aldık. Az önce zümrütü tam olarak anlatmamışım ben sanırsam. Şu anda yani açınca paketi gördüm. Yani süper güç etkinliğinde 50 level altları için, yani 50 levelin altında olanlar 600 süper güçle efsanevi sandığı alabiliyor. Biz tabii 1200 süper güç kasmamız lazım arkadaşlar. Efsanevi sandıkları da alırsanız güzel olur sizler için. İki tane efsanevi paketimiz var. Onu da açalım bakalım. Hızlı hızlı açtım. 24 kartı kaldı sanırsam Yıkım Lordu'nun. Bakalım bu videoda tamamlanır mı? Tamamlanmaz herhalde ya. Fazla paketimiz yok. Şu an kaç kaldı? 21 kart kaldı arkadaşlar. Başka da bir paketimiz falan yok. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte ne yapsak? Maç atalım arkadaşlar. Tabii ki de Mistik Pandamızı alıp hemen giriyorum maça. Videomuz 11 dakika olmuş. Aslında maça girmesek miydi ya? Maça girmeyip turnuvaya girseydik daha iyi olurdu. Aynen. Çıkalım. Maç başlamadan çıkarsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi maçı yapmamış olarak kabul ediyor. Bir tane biletimiz ve enerjimiz geri döndü. Bilmeyenleriniz için o bilgiyi de vereyim sizlere. Şu videoyu izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu izledik. Hemen turnuvamıza başlayalım bakalım. İnşallah kazanacağız. Bakalım. Saat 3:44. Biliyorsunuz ki geceleri uyumuyorum arkadaşlar. Yarasa gibiyim valla. Geceleri videoları çekip sabah erkenden atıyorum. O şekilde. Evet, karşımızda Galaxar var. Galaxar hemen bastı valla 2x golü. Allah'tan dodge'layabildik. Şu anda arkadaşlar 6 seviye alamet veren, daha doğrusu vermeyen kazı kazan var. O kazı kazandan dolayı biliyorsunuz bug var. O bug da özel güçleri fazlalaştırıyor. Açanlar için tabii, açmayanlara değil. O topu nasıl biz gol yemedik ya? Gol sandım bir an. Neyse bakalım. Yani gördüğünüz gibi alamette de bayağı, aman alamet demişim. Karşımızdaki Galaxar'da da bayağı bir güç var. Umarım yenilmeyiz bakalım. Biz açmadık ama. Bu bot muydu yoksa ya? Bot gibi bir davranış yaptı da orada. <laughs> Kalenin önüne çıktı bir an. Ama gerçi botlarda bu kadar güç olmuyor ya.
Güzel. 6-2 yaptık. Bu golü de dodge'layacaktık ama dodge'ladık sayılır mı bilmiyorum. Neyse 2x'i atamayacak herhalde. Aynen. 2x'i atamadı. Fakat normal büyük kafayla attı arkadaşlar. Bir ton özel gücü var. Kahretsin. Aa, biz onu nasıl attık öyle? 7-3 oldu arkadaşlar. Gayet güzel. Aa, bunu da attık. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor valla? Hiç beklemiyorum. Bu bot değil değil mi ya? Genelde botlarda oluyor bu olay ama. Allah Allah. Botlar maçtan çıkmaz şimdi. Yani bot değil arkadaşlar, eminim. Ama bot gibi olaylar olunca dedim herhalde bu bot. Ama değilmiş. Vallahi güzel oynadık arkadaşlar. İki kere büyük kafasının üstünden gol attık. Bakalım karşımıza kim gelecek şimdi. Umarım 30 özel güçlü birisi gelmez ya. Biliyorsunuz bu bug'dan dolayı 30 özel güce kadar çıkan oluyor. Arkadaşlar şu anda deprem oluyor, yemin ediyorum. Allah kahretmesin. Ulan tam da video sırasına denk geldi. Neyse o kadar sallanmadı ama. Ulan hala sallanıyor. Arkadaşlar tamamdır. Sallanma geçti. Ulan oyuna da odaklanamadım. Maç 2-2 arkadaşlar. Şu an vallahi depremin şokundayım. Kaç şiddetinde oldu ki acaba? Yarın şeyde çıkar herhalde bu rasathanede. Denizli'de oturuyorum arkadaşlar. Belki inanmayanlarınız olabilir. Saat şu an kaç? Saat 3:47. Rasathanelerde çıkıyor. Sizler de bakabilirsiniz. Vallahi şu an şoktayım. Rakibimiz 2x golünü kullandı. 4-3 oldu maç arkadaşlar. 5-3 yaptık. Eyvah yedik. 5-4 oldu. Lan lan lan, biz onu nasıl yeriz ya? Neyse. Güzel. 6-5 yaptık. 7-5 yaptık arkadaşlar. 8-5 yaptık. Şöyle bir 9-5. Güzel. Şöyle bir 10'a 5. Ve rakibimiz oyundan çıktı arkadaşlar.
Evet. Şu an çeyrek finale geldik. Çeyrek finale geçebilmemiz için 33 saniye beklememiz lazım. Videoyu durdurayım ben arkadaşlar. Evet gençler, yarı finale geçtik. Hemen maçımıza başlayalım bakalım. Keşke bu videoyu webcam'li yapsaydık ya. Avizeler falan sallandı, sizlere gösterebilirdim. Neyse bakalım. Evet, yarı finale başladık arkadaşlar. Karşımızda İskeletor var. İnşallah yeneceğiz bakalım. Hemen ilk golümüzü şu şekilde bir atamadık. Şu şekilde yok, öyle de atamadık. Şöyle. Haydi ya artık canım benim. Güzel. 1-0 yaptık maçımızı. 2x basar diye bir kafa kullandım ama kullanmasaydım keşke. Neyse bakalım. Oo, <laughs> şimdi bastı arkadaşlar. Hadi onu gol atalım. Güzel. Maç 3-0 ve bu rakibimiz de oyundan çıktı arkadaşlar. Bakalım final direkt başlayacak mı? Evet, final direkt başlıyor arkadaşlar. Hemen final maçımızı da kazanalım. İnşallah kazanabiliriz tabii. Bakalım nasıl bir rakip gelecek karşımıza. <coughs> Evet, karşımızda 6 level yıkım lordu var arkadaşlar. İnşallah kazanacağız bakalım. Aa, hiç özeli yokmuş arkadaşlar. Şimdi ben buna özel basarsam ayıp olur ama valla bilemiyorum da. O kadar geldik yani. Basar mıyım? Bakalım. Evet, 2-0 yaptık. 3-0 yaptık maçımızı. 4-0 yaptık arkadaşlar. Ve rakibimiz oyundan çıktı. Maşallah herkes çıkıyor bugün de. Hemen turnuva sandığımızı açalım bakalım arkadaşlar. Turnuva şampiyonu olduk. Gördüğünüz gibi 65 elmas nadir paket ve 20.000 altın. Altın kasma olarak turnuvadan da aynı şekilde altın kasabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 65 elmas yani bana göre çok <laughs> önemli bir şey. Yani o yüzden turnuvaları cidden kaçırmayın arkadaşlar.
Nadir paketi açalım bakalım. Yani kazanamıyorsanız da arkadaşlar, turnuvaları kazanamıyorsanız da VPN açın. VPN'le biliyorsunuz ki karşınıza sürekli bot geliyor. Botu da kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Botlarla alakalı iki tane videom var arkadaşlar. Yani ikisi de işinize yarayacağını düşünüyorum. Eğer bilmeyenleriniz varsa tabii onlar için. Biri bu VPN'le nasıl bot gelir? O arkadaşlar. Diğeri de güçlü botları nasıl yenebilirsiniz? Onunla alakalı bir video. Videomuza bakalım, 19 dakika olmuş. Bir maç daha çıkar buradan ya. Bir tane de sezon maçı atalım bakalım sizlerle birlikte. Evet, karşımıza Siberjack geldi. 6 level mi bu? Arkadaşlar yandık. İnşallah kazanabiliriz. Bir. Haydi. Lan ne oluyor? Top dondu. Bir şeyler oldu. Şöyle bir gol. Güzel. 1-0 yaptık. 2-0 yaptık arkadaşlar. 3-0 yaptık. 4-0 yaptık. 5-0 yaptık. Güzel ilerliyoruz. 6-0 yaptık. Evet, rakibimiz iyi oyundu dedi. Bol şans diyelim biz de. Maçı bırakacak sanırsam. Bıraktı ama çıkmadı herhalde. Çıkmayacak sanırsam. Videoyu durdurayım o yüzden arkadaşlar. Ya da vazgeçtim arkadaşlar. Maçı arkadaşa salacağım. Zaten etkinlik falan kasmıyoruz. Bizim için çok bir gideri olmayacak. Arkadaşımıza maçı salmış olduk. Evet gençler, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.